Hocam, bir Arduino'muz var. Arduino'yu devrenin merkezine yerleştirdik. Ee, bütün bağlantıların daha kolay olmasını sağladı bizim için. Bir manuel gönderim butonumuz var. Ee, bir L D R'miz ve L D R'ye seri bağlı bir tane on kilo ohm direncimiz var. Ee, burada bir tane butonu pull up yapan on kilo ohm direnç var. Bir tane e, L M otuz beş sıcaklık sensörümüz var. Analog çıkışlı hocam. Bir tane D H T on bir nem sensörümüz var. SIM sekiz yüz G S M modülümüz var. Status ledlerimiz burada. Ledlere seri bağlı olan dirençlerimiz burada. Devremiz yaklaşık on santime on beş santim civarında hocam. üç boyutlu görünümü bu şekilde. E, yolları da bu şekilde hocam. E, daha önceden devreyi tarif ederken söylediğim gibi e, devrenin hazırlandığı baskı devre aşamalarında da fotoğraflar çektik. E, devre ile ilgili yaşadığımız neredeyse tek sorun G S M şebekesinden dolayı oluşan ufak gecikmelerdi. Zaman zaman mesajı gönderdiğimizde.